No, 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 no.
Lan nereye çekiyorsun?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım motorumu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Biz bir aile olduğumuz için bu motor hepimizin motoru.
Adam lan vallahi.
Ama sadece ben bineceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, uzun emekler sonucunda uzun emekler verip ayağımızı yerden kesecek tek bir şey aldık. Motor.
Hayırlı olsun.
YouTube'da bizi gören, YouTube'da bir şeyler yaptığımızı gören bizi zengin zannediyor. Aldığımıza bak.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey.
Buna şükür, öyle dememek lazım yani. Bu bile bizim için bir basamaktır arkadaşlar.
Tabii canım.
Aldığım motoru sizlere çok güzel bir şekilde tanıtacağım arkadaşlar. Aldığımız motor elli C C. Ehliyet istemiyor.
Nereye çekiyorsun? Gözleri kör pezevenk.
Ehliyet istiyor da motor ehliyeti istemiyor. Sadece B, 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 B kaçtı? B ehliyeti değil miydi? B on altı diyecektim. B on altı ne alaka? B ehliyeti istiyor arkadaşlar. Benim de B ehliyetim olduğu için kameraman.
Terbiyesizlik yapma ya.
Sadece B ehliyet istediği için arkadaşlar her türlü kullanabiliyoruz yani. Şöyle bir gel bak. Şimdi arkadaşlar bu motor elli C C. Öyle çok bir iki yüz üç yüz hızıyla gitmeyi bekleme. Bundan sekseni zor görürsün. O da görmez belki, şüpheli. Öncelikle arkadaşlar sizlere motorun özelliklerinden bahsedeyim. Biz bunu bin kilometreye kadar kullandık. Bu videoyu çekene kadar bin kilometre yol gitmişim. Motor arkadaşlar iki yüz kilometreye kadar full depo gidebiliyor. Onu onu satayım. iki yüz kilometre ne demek ya? Ben en kötü bir arabanın, en az yakan bir arabanın deposunu fulllesem buradan herhalde bir max kaç kilometre giderim lan, hiç hesaplamadım ben ya. Burada da sallayacağız diye çok salladık. Full depoda iki yüz kilometre gidiyor arkadaşlar işte. Bu yeter. Bu kadar bilgi bizim için yeterli. Şimdi arkadaşlar motorumuzun üstünde bir tane elektrik açıp kapama tuşumuz var. Bir tane motor çalıştırma tuşumuz var. Bir tane buraya göstergecik koymuşlar. Aslında çok güzel bir şey ama burada dolandırıldığımızı hissettim. Nasıl hissettim biliyor musun? Yaklaş. Adamlar şuraya müthiş bir motor koymuş. Bu motorun bu motorla alakası yok. Bizi burada dolandırmışlar. Arkadaşlar bir de motorun üstünde öyle bir özellik var ki ben görünce çok şaşırdım. Motorda sinyal var lan. Oğlum sağa sola dönme sinyali var. Kimsenin arabasında yok bu.
Şakalandınız.
Bir de öyle bir özellik ki gerçekten bak şimdi sola yaktım solu gösteriyor. Sağa yaktım sağa gösteriyor.
Abartma amına.
Bak bir de burada var ya, hem Type-C hem de flash girişimiz var. Ya öyle bir konfor ki telefonunu bile şarj edebiliyorsun ya. Ama telefon koyacak yer koymamışlar. Bir tane torpido koymuşlar. Yolla giderken kendi kendine açılıyor. Bir de arkadaşlar gittim işte şöyle güzelinden bir kask aldık, heves ettik. Ama şöyle bir şey var, ben anlamadım. Bu kasklar niye bu kadar pahalı? Motordan çok para verdim lan ben kaska.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir de benim motorumda öyle bir detay var ki arkadaşlar. Gel gel arkaya gel gel. Motorumda öyle bir detay var ki şu plakaya bakar mısın? kırk altı Allah. <laughs> Tövbe yarabbim, şimdi burada da her şey onu hatırlatıyor arkadaşlar. Her şey onu söylüyor.
Allah'ım yarabbim.
Başka da neyimiz var? Burada bir tane yazımız var. Quantum elli yazısı. elli C C olduğu için. elli C C ama seksenden gidiyor. Aramızda kalsın. Bak polis abilere söylemeyin abi, bizi sonra ters düşürürler. Şimdi bak arkadaşlar, bunun bir de arkada bagajı var. Allah Allah, bagaja bak. Bu yamuk tutulur mu amına koyayım? Dik tut ha. Bir de burada motorun bagajı var arkadaşlar. İçini görüyor musun dediğimde yaklaşıp içini göster oğlum.
Salak yemin ederim.
Benim için yeterli. Zaten bunun içine ne koyacağım, ne taşıyacağım. Nimet koysam üstünde oturdum diye çarpılırım. Tabii. Bir de şöyle bir özelliği var motorun. Direksiyonu sola çevirip bastırarak döndürdüğün zaman direksiyon kilitlendi.
Aman tanrım.
Hadi gel çal bakayım. Hadi çalabiliyorsan çal. Anahtar da bende. Direksiyon kilitlendi hadi.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Bir de anahtar için de bir çözüm var. Bak yaklaş. Bak şu tuş var ya, şu tuş. Şu tuşa bastığım zaman herkes ebesinin am... Bu tuşa bastığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Anahtarlık. Aman koyayım, nereye çekiyorsun?
<laughs> Lan çok güzel manzara var arada.
Çekil de sokağa çekeyim.
O tuşa bastığın zaman anahtarlık yeri kapanıyor. Abi adamlar teknolojide çığır açmış ya. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar motorun. Motorumuz bu kadar. Kaç parayı aldık, ne kadar verdik, ne kadar domalttılar bizi, onu anlatmayacağım. O konulara çok girmeyeceğim. Sen de Allah'tan arıyorsun. Orayı gösterdim diye gidiyorsun orayı çekiyorsun.
Ulan ne izlesinler?
Ama bir yandan üzüldüm arkadaşlar. Motor için üzülmedim ya. Şu çevreye baksana. Biraz da ben duyar kasayım. Şu çevrenin pisliğine bir bakar mısın ya? Video çektiğimiz yere bak. Lan şurayı çek.
Adam bahsetme koyarım şimdi.
Şunun berbatlığına bak ya.
Kaç?
Herkes eline geçeni bulduğunu atmış. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Konuşsana oğlum.
<laughs> Lan bana mı diyor?
Sana diyorum anasını satayım. Niye konuşmuyorsun?
<laughs> Ben de diyorum, ne bileyim şeylere söylüyorsun sandım.
Yok. Sana diyorum anasını satayım.
Allah yazık ya arkadaşlar.
Güzel bir açıklama oldu.
Cidden. Hmm.
Bir de çoğu motorda görmediğim bir özelliği daha var arkadaşlar. Motorumda el freni sistemi var. Bak bunu sabitlediğim zaman yaklaş, el freni var artık motorda. Şu an el freni bak, geri bıraktığım zaman bıraktı. Ya adamlar yapmış ya, teknoloji ya. Şimdi kaskımızı takalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte test sürüşü yapacağız. Şöyle güzel bir tur atalım sizlerle birlikte. Kaskımızı takalım mahallede da, mahallede de takalım. Ha bu arada hiç çalıştırmadık. Hiç sesini size göstermedim. Şöyle bir motoru bir kez çalıştırayım da bir sesini dinleyin arkadaşlar. Aman ya Rabbi. Maşallah de. Maşallah de de nazar gelmesin. Bundan sonra bunun ismi Efsane kırk altı arkadaşlar. Benim bundan önceki bir... Şunu kapatayım da sesimden şey olmaz. Benim bir tane motorum vardı bundan daha önce aldığım. O elektrikli bisiklet gibi bir şeydi. Efsane yirmi yedi idi onun ismi. Biz buradan gittik Antep'ten aldık geldik, iki gün bindim.
Üçüncü gün bozuldu motor.
Hadi buyurun.
O gün bugündür bir buçuk senedir evin önünde durur. O kadar para verdim orada. Bizi çok ağır s**mişler ya.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ama var ya hayret ettim, motor sürmeyi gerçekten sevdim arkadaşlar. Bu hayatta hiçbir zaman büyük konuşmayacaksınız. Eğer ki büyük konuşursanız illaki başınıza gelir. Ben zamanında dedim ki beni dedim iki üç kişi şuraya yatırsın.
Ne yapıyorsun fazla fazla, ne konuşuyorsun ya?
Yok lan yok, o kadar şey söylemeyeceğim. iki üç kişi yatırıp benimle evcilik oynasın. Ben yine de bu motora binmem derdim. Biniliyormuş arkadaşlar. Bundan sonra bir kez daha büyük konuşacağım. Beni şuraya üç kişi yatırsın, o arabaya bir daha binmem. Hani ayıktın ya, yukarıyla bağlamaya çalışıyordum. Şimdi sizlerle birlikte test sürüşüne çıkalım arkadaşlar. Motorumuzu tekrardan bir çalıştıralım. Bu arada fark ettin mi? Çoğu motorda olmayan bir detay daha söyleyeyim sana. Dikiz aynalarım var. Ya çoğu motorda göremezsin. Niye? Söküyorlar, anlamadım. Normalde orijinalinde veriyorlar. Bak bak motorun bak bak motorun sesini dinle bak. Ara gaz vereceğim şimdi bak. Motor ayaklanıp gidecek anasını satayım şimdi. Hadi bin bakalım gidelim biraz sürüş testi yapalım.
Böyle sıkıştıra gel.
Aha.
Gel, gel. Gel buraya. Gel çalmaya gel, böyle arabaya yapmak.
Aa. <laughs> Seni de çektik abi. <laughs> Yaşadığımız olaya bak. Daha yola çıkmadan neler yaşadık. Motorun gidişi güzel. Uçuyoruz şu an. yirmi kilometre hızla uçuyoruz. Dur tümsek. Ana. Bak Onur'a rağmen, arkamda Onur olmasına rağmen yokuş çıkıyor motor. Motor yokuş çıkıyor Onur'a rağmen. Bak zıpla dediğim zaman zıplayacağım tümsekten gelince, tamam mı? Bak tümsek. Ha, bak böyle tümseğe savuşturmamız lazım bizim.
O kimdi?
Bilmiyorum ki anasını. Sabaha kadar düşünsün şimdi benim kim olduğumu. Şimdi bir de şöyle dış çekim yapalım. Onur şurada dursun. Kameraman. Ben gideyim geleyim, gideyim geleyim. Bir de öyle poz verelim. Tamam.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Karşımdan araba geldi. Ters şeritte diye tam sövecektim. Ben ters şeritteymişim. <laughs> Biri de bana kuralları öğretsin ya şu motora binmeden. Düşeceğim sandım yani. Allah motor gidiyor.
Abi gençlere böyle anası babası motosiklet alıyor. Sonra kaza oluyor işte.
beş yüz bin aboneye özel hiçbir şey yapamamıştık. Ama şu an beş yüz bin abone için lastik yakacağım.
Arabaya yol verdim. İstesem geçerdim de yol verdim.
Aynen kardeşim.
Kask şart arkadaşlar. Kasksız. Kask.
Konuş artık.
Ben bu K'leri G gibi söylüyorum diye benim de çok dalga geçen var. Onların da ama. Kasksız motora hiçbir şekilde binmeyeceksiniz arkadaşlar. İçinizde bisiklete binen, motora binen vardır illaki. Her şeyden önce emniyet arkadaşlar. Emniyet.
Anlaşıldı hocam.
Aa, motorun en önemli detaylarından birini söylemeyi unuttum. Motora led takmışlar lan. Zengin görünümlü parça bu galiba. Tek modern parça bu. Diğerleri böyle fiyat performans, aptal işi, fiyat performans. Şuna baksana. Şu parça buna gitmiş mi abi? Hangi nesil bu bak. Sinyalim çalışıyor ha. Bak. Bak. Oo. Bu da böyleydi işte arkadaşlar. Bir şeyler yaptık, motor aldık zar zor. Allah'ım daha iyilerini nasip etsin. Olmayana da nasip etsin. Olana da nasip etsin. Ama yine de inşallah hepiniz hayatınızda bir kere bile olsa motora binersiniz. Çünkü motor gerçekten çok zevkli.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda.
Ben bunu satarsam bir tane M T yedi alacağım.
Bir yerinizden çıkarırlar makineyi.
Ama motora binince harbiden böyle oluyormuş ya. Götü kalkıyor insanın. Sanki bunu sürünce M T yediyi de süreceksin. Sen kimsin abi? Bundan önce aslında C G alacaktım ben. Lan bir C G alacaktık böyle üstüne yatıp basıp gidecektik de olmadı arkadaşlar. Babam C G'ye aldırmadı. Şimdi o C G'yi alırsan dedi sen piç olursun dedi. Dedim baba ne diyorsun sen? Gel, gel bakayım şöyle.
Ne diyorsun oğlum?
Yo, babam da izleyecek tövbe. Şaka baba. Baba şaka. Başka da bir şey yok arkadaşlar işte ya. Bu kadar. Bunun daha neyini tanıtayım bunu? Ya aslında amaç bunu tanıtmak, bunu göstermek değil. Amaç ne bileyim, sıkıldım oyun oynamaktan biliyor musunuz? Ben de dedim bir dışarı çıkayım. Ne çeksem ne çeksem motor çekeyim anasını satayım. Yeni bir malzeme aldık. Bir aileyiz. Bir motorumu göstereyim dedim aileme. Sevincimi paylaşayım dedim. İnşallah doğru anlamışsınızdır. O elin aman.
Nasıl hey hey.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir vlog çıkartmaya çalıştık arkadaşlar. Eğer bu vloglar hoşunuza giderse haftada bir defa da olsa sizlere çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Tövbe ya.
Neyin oğlum, sizlere çekmeye tabii.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Haftada bir de olsa vlogları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada hani ne vlog gelebilir? Hani neler yapılabilir? Mesela haftaya şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sadece BİM ürünleriyle bir gün geçirmek. Sadece BİM malzemeleri yiyeceksin. Suyu bile BİM'den içeceksin. Öyle bir gün geçirmek istiyorum. Yani siz de bu tarz içerikler, bu tarz video fikirlerinde bulunursanız çok sevinirim. Çünkü neden? Ben oyun oynamaktan, video yapmaktan çok sıra gelmediği için bu fikirleri sizlere bırakıyorum. Yorumlar kısmında bir şeyler söyleyin de yapalım anasını zaten.
Bana ne?
Allah'ını seversen teşekkür ederim. <laughs> Bugün de video çekiyorduk, tam denk geldi ya.
Ben kursundan geliyorum.
Ha, çok güzel.
Nerede okuyorsun?
Kale. Kale, Kale kasabası.
Kale mi?
T ileride.
Kale kasabası. Aa, sen buralı değil misin?
Buralıyım.
Ha? Sen burada bir yerde mi oturuyorsun? Sen?
Şöyle biraz daha ileride yapılan yeni caminin orada.
Aa iyi güzelmiş ha. İyi denk geldik bak. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz bakayım. Allah'a emanetsin. Aha kamerada kayıtta. Selam söyle.
Evet.
<laughs>
Hadi görüşürüz bakayım. Allah'a emanetsin. Lan kapat yeter artık. Götümüzü başımızı çekmeyi bırak.
Hadi bakalım.